Sünnete, takvâ'ya ve bid'atı terke teşvikleri. Bid'at. Bid'at neydi? Sonradan eklenmiş, uydurulmuş şeydir. Her türlü bid'attan sahibimiz nehyediyor. Fakat bid'at-ı hasene diye alimler bir beyan zikretmişler. Gerçekten mushaflar dahi öyledir. Bunu iyi tefrik etmek lazımdır. Yoksa Allah korusun bir Vahhabi gibi, Selefi gibi de meydan yerine çıkmak tehlikesi vardır vesselam. Resulullah Aleyhisselam bir gün öğle namazı sonrasında gözyaşlarını akıtan, kalpleri ürperten beli bir vaazda bulundu. Bir adam şöyle sordu, muhakkak ki bu vedalaşan birinin vaazıdır, öğüdüdür. Bazı rivayette bunu Ebu Bekir Sıddık olduğu geliyor. Allah bir kulunu gitmek ve kalmak konu hususunda muhayyer kıldı ve o kul Allah'ı seçti deyince ağlamaya başladığı söyleniyor. Ebu Bekir Sultanımız da hususen kalp rikkatinden dolayı sırlara nüfuz etmek kabiliyeti yüksekti. Hepsinde ayrı ayrı olmakla beraber Ebu Bekir Sıddık da çok yumuşak kalpli, evvahun halim olan İbrahim Aleyhisselam'a benzediği için bu hassa çok kaviydi, kuvvetliydi. Buyurdu ki sizlere Allah'tan ittikayı, başınıza geçen kişi Habeşli bir köle olsa dahi onu dinlemeyi ve ona itaati vasiyet ediyorum. Başınıza geçen kişi dedi mi? Evet, veda eden kişinin beyanıdır. Sizden kim yaşar da ihtilafın çokça olduğunu görürse, yeni çıkarılmış şeylerden sakınsın, çünkü bu dalalettir. Muaviye tarafına gitmekten sakının ihtarı da var. Çünkü dinde bid'at onunla başlamıştır. Bakın bunu tekrar söylüyorum. Bu bakılsın hususen. Tavaf eder, dört rüknü birden selamlar. Dediler ki niye sen bunu böyle yapıyorsun? Resulullah böyle yapmazdı. Kabe, Beytullah'ın her rüknü selamlamaya layıktır. Saraylar, kasırlar yaptırmak, parlak elbiseler giymek. Daha nicesi. Söz verip tutmamak. Akde dahi değil ahde, akde dahi muhalefet etmek, vefa göstermemek. Düşmanlıkta aşırıya gitmek, emanete hıyanet etmek. Söylediklerimizi hemen reddetmek yerine biraz okuyup İslam tarihine vakıf olsunlar, söylediğimizi görürler. Bizim ne işimiz var ki birilerine taş atalım? Alacağımız mı var, vereceğimiz mi var? Alacağımız çok var, o ayrı mesele. Kim de yaşar da ihtilafın çokça olduğunu görürse, bid'at yeni çıkarılmış şeylerden sakınsın çünkü bu dalalettir. Sapkınlık, doğru yoldan sapmaktır. Sizden kim o zamana varırsa yapması gereken sünnetim ve doğru yolda olan Raşid halifelerin sünneti üzere olmak ve azı dişlerinizle ısırırcasına ona sımsıkı sarılmaktır. 52 Tirmizi'de gelmiş, Ebu Davud'da gelmiş.
Azı dişlerinizle sarılır gibi Raşid halifelerimin sünnetine de sarılın. Bak onları da sünnet olarak zikrediyor. Aleyküm bi sünneti ve sünneti hulefâir raşidîn. Sadaka Resulullah fîmâ kal ev kemâ kal.